Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, mübarek gün. Gene okuldayız. Gene
Şapkamı çıkar. Arkadaşlar Süreyya şapkamı aldı bırakmıyor.
Dızcı Süreyya. Burada Sultan, burada da Aya var. Onun dışında öyle ders 2'de başlayacak.
Hızlıca.
Saat 1:30 falan galiba, değil mi? Yarım saat daha var. Hacer'in şapkasını dızladım. Bu TikTok'ta var ya, nasıldı?
1 liram var mı? 1 liram.
Yok o değil ya. Böyle bir, ne? Sıfır sermaye ile şey açmaya, veteriner açmaya çalışıyorum.
Ha.
Kedi.
Bas gaza işte sana tas kafa.
Aynen.
Var mısın yok musun benle?
Kedi şapkacı açmaya çalışıyorum ben de.
Göz makyajımı göstersene.
Kedi. Evet.
Bugün abartılı bir göz makyajı yaptım.
Neydi? Ne yaptın sen şimdi?
Farla göz makyajı.
Yok yok, kime özendin yani?
İrem'e.
<laughs> Oğlum şey var diye bu Euro neydi?
Europa.
He, oradaki.
Onlar özenmedim. Onlar böyle yapmıyor. Onlar daha abartılı yapıyor.
Medi. Kulağıma bak.
Onlarınki benimki iki katı.
Öyle arkadaşlar, şimdi ders bekliyoruz.
1 liram var mı? 1 liram var.
Öyle. Hacı Hanım ne yapıyorsunuz?
Operayla müzik.
Siz ne yapıyorsunuz Sultan Hanım?
Tut.
Sultan.
Neden?
Ayağım yok. Ne? Yok bir şey.
Çok
Dersteyiz şu anda. Neredeyiz bakalım, neredeyiz?
Her sabun ya.
Dağdayız.
Ne dinliyorsun ya? Ne oluyor ya? Ne dinliyor böyle baba?
Bilmiyorum. Opera diyor arkadaş. Evet biz çıktık şimdi ay. Dersimiz bitti. Aslında bir saat daha vardı. Hoca erken bıraktı bize. Havadan dolayı. Az önce çok kar yağıyordu. Şimdi biraz dindi değil mi?
Evet.
Sultan.
Biraz azaldı.
Hacı depresyona girmiş. <laughs> Gizemli gözüküyor mu arkadaşlar sizce? Bak bakayım Hacı'ya. Hacı'ya baksana.
Haydi birazdan şuraya oturacak.
<laughs> Gizemli gözüküyormuş arkadaşlar, öyle midir?
Dızcılık. 50 kuruş cebinizi kontrol edin.
Öyle gidiyoruz şimdi.
50 kuruşun var mı?
Kar yağıyor birazcık daha hala. Otobüsü kaçırdık birazcık. Şimdi bekliyoruz bir daha.
Bak burada göz makyajım var mı?
Oo.
Çok soğuk, çok soğuk.
Evet çok soğuk. Kar bayağı yağıyor.
Donduk.
Bakın.
Acayip donduk. Karı oynamak.
Kar, karı.
Karı oynamak sevmek.
Karı.
Dondum.
Öyle otobüs bekliyoruz.
Sen diyorsun ya anne beni çekiyor.
Ay.
Evet arkadaşlar, ben eve geldim şimdi. O kadar soğuk ki, o kadar üşüdüm ki yani siz tahmin edemezsiniz. Yani dışarıdaysanız tahmin edersiniz. Otobüs beklerken ayaklarım dondu yani, böyle buraya gelirken bile, yürürken bile çok dondum. Çok soğuk yani. Onun dışında arkadaşlar biraz dinleneceğim ben. Böyle uyuyakalmam inşallah. Uyuyakalırım belki, bilmiyorum. Yatacağım, dinleneceğim. Sonra gene görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik sonunda. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenme butonuna basmayı ve yeni gelenler abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da eğer istiyorsanız. Bir dahaki videoma kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.